Burada yaşayan insanlar olarak, bölge muhtarları olarak, sivil toplum kuruluşları olarak, akademik odalar olarak, Doğader olarak yine meydandayız. Çünkü bundan önce de yaşam mücadelesi verdik. Bu alanları korumak için mücadele ettik. Bugün de yarın da buna devam edeceğiz. 2016 yılında buradaki Kayapalılar, Kuruçeşmeliler, bölge halkı çok iyi bilir. Çok güzel bir mücadele yürütmüştük. O mücadele sonunda da Kayapa'da çöplük istemiyoruz mücadelesini başarıya taşımıştık. Şimdi tekrardan o gün yürüttüğümüz mücadeleyi daha da ileriye taşımak için yeniden Kayapa Meydanı'ndayız. Hiçbir verdiğimiz emeği unutmadık. Bundan sonra da daha fazla emek vermek için yeniden çalışacağız. O gün 2015'te yapılmış analizlerle, 2017'de alınmış ÇED raporuyla bugüne ışık tutmayacak bir projeyi tekrardan yapmak istiyor Büyükşehir Belediyesi. Buradan tüm siyasilere sesleniyoruz. Bizim yanımızda olun, Kayapa halkının yanında olun, Bursa halkının yanında olun ve orman alanlarımızın yok edilerek, su alanlarımızın, vadilerimizin yok edilerek çöplük yapılmasına izin vermeyin. Bizlerin yanında olun. O gün mücadeleyi sürdürdüğümüz çok değerli hocalarımız da yanımızda.
Değerli dostlar, biliyorsunuz Bursa'daki atık alanları ile ilgili düzenleme aşağı yukarı 20 yıldır kentin gündeminde. 2010'lu yılların biraz ötesinde 2012-2013 gibi <clears throat> kentin 2020'li, 2030'lu hatta 2050'li yıllarda atıklarının nasıl bertaraf edileceğine ilişkin bir çalışma başlatılmıştı. Doğru da bir çalışmaydı. Fakat o çalışmada o zamanı bilenler anımsayacaklardır. Şöyle gelişmeler oldu. Uludağ Üniversitesi'nden atık alanında uzman meslektaşlarımızın önerileri doğrultusunda değil, çünkü onlar Kayapa'yı uygun bulmamışlardı. Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne hazırlatılan bir raporla Kayapa'da bir atık alanı, üstelik de yakma tesisi olacak şekilde gündeme getirilmiş ve 2017'de bununla ilgili bir ÇED raporu alınmıştı. Oysa bu topraklarda büyüyen, yetişen, bu kentin üniversitesinde okuyan ve atık alanındaki yetkinlikleri bilinen bilim insanlarının raporları gündeme gelse iki tane önemli farklılık olacaktı. Bir tanesi bu atık meselesine verimlilik esasında bakmak lazım. Atığı ilk önce olduğu yerde ayrıştıran, azaltan politikalara ihtiyacımız var. Yoksa ne kadar tüketirsek tüketelim, ne kadar atık ortaya koyarsak koyalım, bunu yok etmek için doğaya ve insana zararını bir kenara bırakarak yakmak da dahil tesis yapalım demek artık dünyanın bugün terk ettiği bir uygulama.
Attığımız her adımda atıkları bertaraf etmek de içinde olmak üzere iklim krizini körükleyecek değil, iklim krizinden geri dönmemizi sağlayacak uygulamalar içinde olmalıyız. Bu nedenle de doğaya saldıkları ve insan sağlığına, çevreye, hayvanlara zararlı olduğunu bildiğimiz atık yakma ürünlerinden uzaklaşacak politikalara ihtiyaç var. Bir yandan atıklarımızı nasıl bertaraf edeceğimizi bilimsel ölçütlere göre iyi belirlemeli, öte yandan da bunları yakmadan yok etmenin yollarını bulmalıyız. Yoksa biliyorsunuz bugün İngiltere ve Avrupa Birliği'nin maalesef atıklarının gönderildiği bir ülke biçimine dönüştük. Avrupa Birliği'nin dışarıya gönderdiği her 100 birimlik çöpün neredeyse 50'si Türkiye'ye gönderiliyor. Gerçekten dostlar, ben bu ülkenin bir yurttaşı olarak utanç duyuyorum. Bu ülke çöp ithal eden bir ülke olmamalı. Çöp yakan bir ülke olmamalı. Bursa'da da bu sürecin bilimsel bilgilere göre yönetilmesi gerekir. Bilimsel bilgiler bize şunu söylüyor. Bir, atıkları yok etmek için Kayapa ve çevresi uygun bir bölge değil. Bundan hemen vazgeçilmeli. İki, atıkları yok etmek için yakma tesisi kurmak doğru bir yaklaşım değil. 3 milyonun üstünde insan yaşıyor bu kentte. Atıklarımızı bilimsel bir perspektiften yok etmemiz lazım. Ama onun yeri burası değil, Kayapa değil. Buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, bu kenti yöneten herkesi bilim insanlarına kulak vermeye ve bilimsel bilgiler ışığında atık yönetimini planlamaya davet etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Nilüfer Belediye Başkanlığı alternatif ürünler nasıl yetiştirilebilir, köylülerimizi nasıl destekleriz diye toprak etüt haritalarını yaptırdı. Onun sonuçlanması çok yakın. Bu çalışmaları yürütürken en az Kayapa Göleti kadar su biriktirme havzasına sahip Kuruçeşme Deresi'ni kuru dere olarak niteleyip bir baraj yapsanız tatlı su ihtiyacını giderebilecek bir havzayı çöp depolama alanı ve ilerleyen dönemde de yakma tesisiyle sizi zehirlemeye çalışıyorlar. ÇED raporu incelendiğinde şimdilik depolama alanı ve ayrıştırma diye masumlaştırılan bir işlemle 2023'te belki de çok daha yakın 3000 ton çöpü yakacak yakma tesisini aşamalı olarak yapacaklar buraya. Yani biz sadece depolayacağız diye bizi gölgelemeye çalışıyorlar, masumlaştırıyorlar. Ama biz mücadelemizi halkımızdan, üretimimizden, çiftçimizden yana yapacağız, ormanlarımızdan. 5700 ton günlük çöp çıkacak ve bu çöpün de biriktirilmesi, ayrıştırılması, yakılması olan coğrafya burası mı?
Sevgili oda başkanlarım, muhtarlarım ve tüm Kayapalı arkadaşlar. Bunu Ali Nur Aktaş Bey'e daha önce söyledik. Dedi ki sizin çöplüğünüz kalktı. 11 tane muhtar gittik. Bize çöplüğün kalktığını söyledi. 2021'de 3 Kasım'da tekrar belediye başkanı hepimizi 64 muhtara yemeğe davet etti. Yemekte son konuşmacı olarak konuştuk. Kayapa çöplüğü ne durumda dedik. Öyle bir şey yok dedi. Sevgili başkanım, Bursa'ya yakışan bir belediye başkanımızın Ali Nur Aktaş Bey'in tutup da bize orada 64 tane muhtara yalan söyleyeceğine inanmıyorum. Kendisi kesinlikle çöplük diye bir şey yok. Bu iş burada kaldı dedi. Ama 2016'dan beri oda başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Burada belediye başkanımız da var. Belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Her gün yanımızdalar. Hepsinden Allah razı olsun.
Bugün burada Kayapa'da çöplük istemiyoruz diye yeniden bir araya geldik. Aslında bu konu az önce muhtarımın da anlattığı gibi uzun yıllardır devam eden bir süreç ve gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanı meclis toplantısında bir daha bu konu hiç açılmamak üzere kapanıyor diye meclis tutanaklarında da var. Dolayısıyla ben herkesin burada özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı'nın sözünün eri olmasını ve sözünün yerine getirmesini istiyorum. Bütün herkesten, bütün Bursa'dan. Akademisyenler gerekli açıklamaları yaptılar. Kayapa bunun için uygun bir yer değil. Yani 800 metre rakımda çöp depolama dünyanın hiçbir yerinde yok. Bu bölge belki hazineye ait diye daha ucuz, daha verimli, daha kolay elde edilebilir düşüncesiyle yapılmış ve sanıyorum ÇED raporunun da 6 ay gibi bir süresi var. Bunu oldu bittiye getirmeye çalışıyorlar şimdi. Bunun için elimizden gelen her türlü eylemi, her türlü mücadeleyi burada sizlerle beraber vereceğiz. Biz burada Nilüfer'de ve Kayapa'da, Kuruçeşme'de bir çöplük istemiyoruz. Burası bir vadi, su vadisi ve toplama vadisi. Burada Kayapa Göleti var, Hasan Ağa Göleti var. Burada bir baraj yapılsa belki Bursa'nın su ihtiyacının büyük bir kısmının giderilebileceği bir havza. Dolayısıyla mücadeleye lütfen hepiniz birden katılın. Burada çöplük istemiyoruz arkadaşlar.